Selamünaleyküm arkadaşlar. Zülbiye'nin Hobileri kanalına hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese, hepimize sağlık, sıhhat versin. Rabbim vat- vatanımızı, milletimizi bütün kötülüklerden korusun inşallah. Evet canlar, bugün ben yine e, güzel bir bebek yeleği, e, yelek e, modeli ile başlayacağım. Şöyle açık sarı rengim var. Şöyle iplerim şöyle. E, bu rengi çok beğendim, aldım. Şöyle tığ numaram No bir yüz doksan. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet canlar. E, yüz seksen dört e, imlekle başlayacağım. Hep birlikte başlayacağız. Nasıl yapacağım, nasıl gelişecek, gelişe, e, ördükçe gelişme anın olarak anlatacağım arkadaşlar. Birden tabii ki yani birden yapıp bitiremeyiz e, yeleğimizi. Bittikten sonra tekrar çekerim. E, anlatırım. E, evet canlar, şöyle seksen seksen dört tane e, zincirle başlıyorum canlar. Güzel bir model yapacağım yeleğime. Tek renk olacak. Bu sarı rengimden olacak. Ben e, zincirimi saymadan başladım konuşunca. üç, altı, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, üç, elli, elli bir, elli iki, elli dört, elli beş, elli altı, yetmiş, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, Evet canlar, şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek de modelimize başlıyoruz. Şöyle zincirimi çektim. Şöyle e, kol arka ön arka e, modelimi e, ayarladıktan sonra model e, koyacağım. Her zaman düz işliyordum üst kısmını. Bu sefer model olarak işleyeceğim. Bu sıramı boydan boya trabzan olarak işleyeceğiz arkadaşlar. Ön e, kısmı on üç olarak beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Ee, on üç tane zincirimi çektim. Üstüne aldım. Bakın şöyle bir, iki, ikili trabzan. Bakın şimdi aynı yere bir daha batıyoruz. bir, iki. Şimdi geçiyoruz kol kısmına. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Gördüğünüz gibi şöyle anlatayım sizlere. Ön kısım on üç, on üç, yirmi altı, on altı, yirmi beş, yine aynı on altı, on üç. Böyle başladım canlar. Şimdi örmeye devam ediyoruz. Böyle bir zincir, İpim yumuşacık. Böyle devam ediyoruz canlar. İstediğiniz renkte örebilirsiniz. İstediğiniz modeli yapabilirsiniz. Yani benim hoşuma giden modeli, ben öreceğim modeli sizlerle paylaşacağım. Bu yaka kısmı olacak. Yaka kısmını düz öreceğim. Sonra model döşeyeceğim buna. Diğer yaptığım modellerde düz olarak işlemiştim. Bunu iki sıradan sonra bakacağım duruma göre model döşeyeceğim. İki sıralı böyle yaka olarak trabzan işliyoruz. Bakın şimdi arttırma yeri bir, iki, pardon ben arttırma yerini şöyle yapacağım arkadaşlar. Şurada bir zincir çekeceğim dışına, ortasına şöyle balık sırtı. Aynı yere batacağım ikili, kenarına bir zincir. Şöyle kenarı belli etsin yani e, zincir çekildiğini. Modelli olacak yani düz. E, sade orta kısımdan ilerlemiştim diğer modellerde. Bu modelimde şöyle kenarlarından ayrılacak, ayrılmış olarak devam edecek inşallah. Ben şimdi başlangıç yaka kısım olarak anlattım arkadaşlar. Nasıl e, yapabilirsiniz, nasıl gelişir, öyle anlattım. Örmek isteyen, yeni örgüye başlayan arkadaşlarımız için. Ben üç, dördüncü ördüğüm yelek bu arkadaşlar. Üçünün yaka kısmını, üst kısmını düz olarak örmüştüm. En son yaptığım yeleğin bitişini de e, kapanışta size göstereceğim arkadaşlar.
Bu yeni başladığım modelimin, yeleğimin modeli. Yani bebek yeleği, çocuk yeleği dört altı ay bir yaşına kadar giyebilir hemen hemen. Tabii ki çocukların zayıf veya kilolu çocuk olur. Ona da bağlı biraz. Evet canlar, ben böyle örmeye devam ediyorum. Bakın geldim şimdi artış yerine geldim. Bir zincir üstüne aldım. Bakın şuraya şöyle batıyorum. İki tane battım. Bir zincir üstüne aldım. Aynı yere bakın. Şöyle yine bir zincir üstüne aldım. Şöyle düz yaka kısım olarak örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu tek renk örmeyi düşünüyorum. Diğerlerini iki tanesini değişik iki renkli ördüm. Bir tanesini tek renk ördüm. Bunu da tek örmeyi düşünüyorum inşallah. Bakın böyle olmaya başladı benim modelim. Ördükçe şekile girecek arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Ben bu modeli çok sevdim arkadaşlar. Keyifle örüyorum. Yani e, kolay yelek örmek isteyen e, arkadaşlar videolarımı izleyerek e, örebilirler, yani detaylı anlatım olarak. Şöyle istediğiniz renk, istediğiniz model yapabilirsiniz. Kolay yelek modeli.
Evet arkadaşlar, benim modelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelim böyle. Ben bunu anlattım sizler için. En son ördüğüm, bitirdiğim yeleğimi sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şahane bir yelek modeli oldu. Şöyle gösterelim. Şöyle bakın. Harika bir model oldu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim yelek modelim böyle oldu. Şöyle üst kısım, şöyle alt kısım. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni başladığım yeleğimin modeli de yolda arkadaşlar. Onu da paylaşacağım sizlerle. Allah'a emanet olun.